Merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hangi pratik formülle aracın hızından bir saniyede kat ettiği mesafeyi metre olarak hesaplarsınız? Ee, bilmiyorum. Sallayalım.
Hayır ya, sallama, sıfır üç. Bir dakika. Bir saniyede kat ettiği yol sıfır üç.
sıfır üç ile çarpıyorum.
Ha, sıfır üç ile çarpacağız.
Tamam.
Bunu ezberle.
Araç sürerken telefon görüşmesi yapmak istiyorsunuz. Neye dikkat etmelisiniz? Eller serbest fonksiyonuyla telefon görüşmesi yapmak dikkatimi dağıtmaz. Yanlış. Görüş, görüşme dikkatimi dağıtabilir. Doğru. Telefonu kullanırken dikkatim dağılabilir. Doğru. Bu trafik, bu trafik işareti kombinasyonu ne anlatıyor? Demiryolu geçidini anlatıyor ve ben geçide bu noktadan itibaren saatte azami on kilometre hızla yaklaşabilirim.
Hı hı. Yani onu geçmeyeceğim diyor en fazla o.
Raylı sistem araçları geçidi yalnızca saatte on kilometre hızla geçebilirler. Yanlış. Ben geçitten saatte azami on kilometre hızla geçebilirim. Yanlış. O da doğruymuş. Ben geçitten saatte azami on kilometre hızla geçebilirim.
Evet.
Yani yaklaşabilirim ve onunla geçebilirim. Tamam. Ee, polis bize dur diyor. Yani polisin yönü bize dönük, profili karşı tarafa dönük olduğu için bekleyeceğiz. Bir video sorusu oynatıyorum. Burada neye dikkat etmelisiniz diyor. Önce mavi araç girecek muhtemelen. Sinyal vermeme gerek yok. Binek otosuna geçiş hakkı tanımalıyım. Evet. Sinyal vermediğimi şey yapıyorum. İptal. Fren yapmaya devam etmeliyim. Evet, yani durmamız lazım. Doğru. Almanya'da polise, polise ve kurtarma hizmetlerine hangi acil telefondan ulaşabilirsiniz? yüz on ve yüz on iki. Nasıl davranmanız gerekiyor diyor. Hmm. Yol hakkı bizim. Sarı yandı. Duracağız muhtemelen. Fren yaparım, evet.
Bisiklet sürücüsü yoluna düz devam etmek istiyor. Burada ne şekilde davranmanız doğru olur? Bisiklet sürücüsü düz devam etmek istiyorsa onun arkasında kalırım. Ona yol vereceğim. Kamu yollarında bir yolda bir motorlu taşıtı çalıştırmak istiyorsunuz. Neye dikkat, dikkat etmelisiniz? Ee, taşıtın mali mesuliyet sigortası olmalıdır. Taşıt trafik güvenliğine sahip olmalıdır. Evet. Aracın sahibi olmalıyım. Hayır. Yani arkadaşımdan ödünç alabilirim. Taşıtın mali mesuliyet sigortası olmalıdır. Olmalıdır herhalde. Doğru. Sola dönmek istediğiniz halde yanlışlıkla sağ şeritte yer aldınız. Hangi yönde yola devam etmenize izin verilmiştir? Sola dönmek istememe rağmen burada kaldım. Ya düz ya da sağa dön- dönmek zorundayım. Trafik lambası yeşil yanarken sola dönmek istiyorsunuz. Ancak sol tarafınızda bir tramvay doğru istikamette gitmek istemektedir. Hangi davranışı doğrudur? Biz onun önüne kıracağımız için ben beklemek zorundayım. Ee, burada hiçbir kural olmadığı için karşılıklı olarak anlaşılır. Yanlış. Tramvay beklemek zorunda. Yanlış. Ben onun önüne kırıyorum. Bir demiryolu geçidine yaklaşıyorsunuz. Bariyer aşağıya inmeye başlıyor. Nasıl davran- davranmalısınız? Demiryolu levhasının önünde beklerim. Görünürde bir tren yoksa yoluma devam ederim. Yanlış. Tehlike sinyal ışığını açarım. Yani açabilirim herhalde. Demiryolu levhasının önünde beklerim. Evet. Tehlike sinyal ışığını açmamıza gerek yokmuş. Öyle bir sorunumuz yokmuş. Hangi durumlarda yeşil ışık yandığı halde kavşağa giremezsiniz? Trafik sıkışık olduğundan kavşakta durmak zorundaysam, evet. Bir polis memuru dur demişse, kavşakta bir trafik levhasına dur öncelik tanı yazıyorsa ama yeşil yandığı için o iptal oluyor. Levha doğru. Geçiş önceliği olan yolu aşarken neye dikkat etmelisiniz? Çapraz akan trafikteki hız, hıza ve mesafeye dikkat ederim. Evet. Hava koşullarına dikkat ederim. Evet. Geçiş önceliği olan yolun genişliğine dikkat ederim. Bence hepsine dikkat ederim. Doğru. Burada geçerli olan nedir? Düz gidenler yollarına devam edebilirler. Ee, şuradaki ben yeşil ışığını gör-, göremiyorum. Büyük ihtimalle sağa dönenler yola devam edebilir. Diğerleri beklemek zorunda. Doğru. Aracınızla park ettiğiniz yerden akan trafiğe katılmak istiyorsunuz. Nasıl davranmalısınız? Ee, hareket etmeden önce sinyal vermeliyim. Evet, parktan çıkarken. Arkadan ara, arkadan gelmekte olan trafiği gözlemlemeliyim. Evet, akmakta olan trafiği tehlikeye atmamalıyım. Doğru.
Bir faytonun istikametini değiştirmek istediğini nereden anlarsınız? Uzatılan sapma, sapma hareketinden, evet. Flaşların yanmasından, evet. Faytoncunun kolunun uzanışından olabilir. Hepsiymiş. Araç yolunun ortasından giden tramvay hangi tarafından sollanır? Araç yolunun ortasından giden tramvay. Tek yönlü değil. Yani karşıdan da trafik geliyor. Hangi taraftan? Sağdan sollarım. Eğer sağ tarafta diğer araçlar yolu engelliyorsa sadece bu durumda tramvayın sol tarafından geçilebilir. Yanlış. Sol tarafından ya karşıdan trafik olduğu için sadece aynen sağdan yolu sollayacağız. Hangi durumlarda yaya geçidinden araçla geçerken özellikle dikkatli olmalısınız? Başka bir araç hali hazırda yaya yolu üzerinde bekliyorsa, evet. Yayalar karşıya geçmek istediklerinde, evet. Yaya yolu üzerindeki görüşüm engellendiğinde, hepsi diyorum. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.